Sayın seyirciler, şimdi sizi bir kralla tanıştıracağız. Yalnız bu kral Ankara'da bir kurban pazarında. Yani tosunların kralı. Bu lakabı hak etmesi için de oldukça haklı gerekçeleri var. Kral bir ton altı yüz kırk kilo geliyor. Fiyatı da tam yirmi üç bin lira. Sahibi kralın Türkiye'nin en büyük kurbanlığı olduğunu iddia ediyor.
Ağırlığı bir ton altı yüz kırk kilo. Fiyatı ise tam bir araba fiyatı yirmi üç bin lira. Kurban pazarında altı dana kadar yer kaplıyor.
Türkiye'nin görüp görebileceği en büyük boğa Çorum'da yetiştirildi ve Kurban Bayramı için Ankara'ya getirildi ve ardından hemen satıldı. İsmi ise Kral Boğa, ismi gibi adeta kral bir boğa.
Burası Keçiören Belediyesi'ne ait Ovacık Kurban Satış Alanı. İlk bakışta her şey normal görünüyor. Ta ki Kral adlı boğayı görene kadar. O Türkiye'nin en büyük kurbanlığı.
üç yaşında, bir ton altı yüz kırk kilo ağırlığında, bir seksen boyunda, üç metrenin üzerinde de uzunluğu var.
Sahibi ona kral benim diyor. Sırtının bir tarafında en büyük benim, diğer tarafında da duydum ki rakibim varmış, kimdir o diye yazıyor. Kendi alanında rakip tanımıyor.
Daha büyüğünü olduğunu söylüyorlar. Ben iddia ediyorum şu anda kurban pazarlarında Türkiye'deki en büyük hayvan.
Günde elli kilo yem tüketiyor. Yediklerinin de hakkını veriyor. Daha ilk günden satılan Kral Boğa, Ankaralı bir iş adamı tarafından yirmi üç bin liraya alıcı buldu.
Fiyatını da yirmi üç bin liraya verdim.
Yani bir araba parası kurbanı gitti.
Yani evet.
Peki kaç kilo et çıkacak bundan?
Bir tonun üstünde eti var bunun.
Çorum'un Alaca ilçesinden getirilen Kral Boğa fiyatıyla da sahibinin yüzünü güldürdü.
Türkiye bayram